Teos Marina, Teos Marina, go round.
Goran Teos Marina.
Tünaydın, çıkış yapacağız, Palamar desteği rica ediyoruz.
Anlaşıldı.
Evet, motoru çalıştırıyoruz. Şimdi buradan yakıt alacağız. Evet. Litre fiyatı on altı altmış yedi şu anda. Dostlar ve demir aşağıya doğru salmaya başladık. Kahına şu şekilde. Evet, aradaki farka bakar mısın? Muz kızartmalarımız hazır dostlar. Abi şahane ya. Hadi çok güzel ya. Ve kayıt. <laughs> Evet dostlar, yeni bir bölüme, yeni bir haftaya hoş geldiniz. Yeni bir tekne videosuna hoş geldiniz. Bu hafta neredeyiz? Bu hafta İzmir'deyiz. İzmir'in Sığacık köyündeyiz. Köyü tabi. Ve Teos Marina'dayız şu anda. Tekneye yeni giriş yaptım. Daha gördüğünüz gibi hiç açmadım. Şöyle bir etrafı göstereyim size gelir gelmez. Birazcık kapalı bir gün var. Böyle bir gün beklemiyordum. Biraz daha açık, daha az rüzgarlı, daha sıcak bir gün bekliyordum ama dayanılmaz bir hava yok. Güzel bir sabah, güzel bir gün olacağını umut ediyorum bugün. Bugünün videosu başlıktan da göreceğiniz üzere muz kızartması dostlar. Amerika'dan Türkiye'ye gelirken Walmart'a girmiştim. Walmart'ta da karşıma plantain muzlarından çıktı. Bu muzları size daha önce gösterdim. Ekvator videosunda gösterdim. Panama videolarının ikisinde de gösterdim hatırlarsanız. Güney Amerika'da ekmek gibi tüketilen, ekmek yerine hatta tüketilen muzlar bunlar. Plantain diyorlar bu muzlara dostlar. Normal bildiğimiz Türkiye'deki muzlardan farklı olarak hem boyutları çok daha büyük gördüğünüz gibi, ayrıca inanılmaz sert. Bu muzun yapılımını birazcık YouTube'dan ve Google'dan araştırdım. Umarım başarılı olurum. Şöyle yağ aldım kendime. Tavalarım o tarafta, mutfak kısmında. Evet, şimdi tekneyi hazırlama vakti. Şimdi dışarıdan takma bir tane motorumuz var söylediğim gibi. Ne yapacağız öncelikle? Bu motoru aşağıya doğru indireceğiz ki koltuğumuzu yukarıya kaldırabilirim. Bu gaz kolunun burada motoru indirip kaldırmak için bir tane düğme var. Şimdi bu düğmeye bastığımız zaman, aşağıya doğru bastığımız zaman gördüğünüz gibi hop, motorumuz aşağıya doğru iniyor, iniyor, iniyor. Evet, koltuğumuzu da buraya aldıktan sonra, minderini de koyduktan sonra burası hazır. Iglo'nun böyle bir soğuk tutucusundan almıştım. Şu anda gerçi hani soğuk tutmaya gerek yok ama bunu genelde dolap olarak kullanıyorum. İçine buz koyduğunuz zaman falan bayağı uzun süre bütün gün boyunca soğuk tutabiliyor. Bayağı beğendiğim bir marka Iglo. Şuraya meyvelerimizi falan filan atalım. Mango getirdim. Şöyle lokmamız var. Bir tane de protein barımız var. Şu şekilde attım. Burası hazır. Burayı kapatabiliriz. Şimdi içeriği açma vakti. Şu perdeyi kaldıralım buradan. Evet, tavanı da açtık. Şöyle size marinayı göstereyim teknenin tepesinden. Şu şekilde. Evet, yan tarafımızı açtık şu şekilde. Buradan en azından havadar bir görüntü oldu. Şimdi hazırız, dışarıya çıkma vakti. Evet, Palamar desteği çağırıp ondan sonra dışarıya çıkacağız. Telsizimizi şuradan alalım. Telsizimizi açalım. Teos Marina, Teos Marina, go round.
Goran Teos Marina.
Tünaydın, çıkış yapacağız, Palamar desteği rica ediyoruz.
Anlaşıldı.
Evet, motoru çalıştırıyoruz.
Daha önceki tekne videolarında bahsettiğim gibi güneş enerjisiyle çalışıyor elektriğimiz. Dolabımıza şöyle şurada dolabımız var. Güneş enerji panelimde gördüğünüz gibi yukarıda. Aynı zamanda balık bulucumuz da açıldı. Babamla bir kere balığa çıktığımızda babam beni şu noktaya götürmüştü. Mercan var burada diye, ben de babamın mercan diye kaydetmişim onu, öyle kaldı. Şimdi ne yapacağız? Buradan ilk koya, Camcaz koyuna doğru devam edeceğiz. Benden başka hiç kimse denizde değil şu anda. Denizdeki tek tekne olacağım anladığım kadarıyla, gördüğünüz gibi. Gelen arkadaş öndeki ipi sökerken ben de bu arkada gördüğünüz ipleri söküyorum. Palamar desteği gördüğünüz şu arkadaş botuyla geliyor buraya ve öndeki ipi çekiyor. Daha sonra biz bu şekilde devam ediyoruz. Teşekkürler. Benzinliğe doğru devam ediyoruz. İnşallah yakıtımız bitmez oraya gidene kadar. Yakıt böyle dibini kokluyor artık gördüğünüz gibi. Petrol ofisinin önüne yanaştım şimdi gördüğünüz gibi. Buraya da kendimizi şu şekilde bağladık. Şimdi buradan yakıt alacağız. Ne yapacağız? Öncelikle yakıt deposunu açacağız. Şimdi arkada iki tane depo var. Bir tanesi su, bir tanesi yakıt. Şuradan petrolü açacağız. Teşekkür ederim. Evet, benzin akmaya başladı. Kokusu da geldi zaten buraya doğru. Evet, toplamda şu anda bin liralık yakıt alıyorum. En son yedi yüz elli liralık falan alıyordum geldiğim zamanlarda. Tamamen doldurmuyor ama tahminim yarıya kadar dolduracağını düşünüyorum. Litre fiyatı on altı altmış yedi şu anda. Şeyle aynı değil mi? Araba benziniyle dışarıdaki. Evet, yakıt dolumumuz tamamlandı. Şimdi bunu yerine geri takıyoruz. Şu şekilde elimle çevirsem olur. Anahtar kilidini buraya geri koydum. Telsizimizi kapattık mı? Kapatmamışız. Şimdi ödememizi yapalım önce, ondan sonra gidelim. Evet, bin liralık yakıt aldım dostlar. Şu şekilde tahmin ettiğim gibi işte yarının belki bir tık altında gibi gözüküyor işte. Maalesef her şeyin fiyatı neredeyse ikiye katlamış. Evet, marinadan şu anda şu şekilde çıkıyoruz. Bir dalgaların durumunu çekeyim size. Deniz çok fena değil ama hava çok soğuk. Hava bugün gerçekten soğuk. Denizin sıcaklığı dostlar on beş derece. Şu an gerçekten keyfim yerine geldi. Deniz gerçekten çok güzel. Bu koya yanaşacağım gördüğünüz. Birazcık rüzgarlı ama dalga yok denilecek kadar az gördüğünüz gibi. Şurada bir tane makine tüfek yuvası var. Osmanlı döneminden kalma. Denizde tek başına videosunda daha önce içine girip incelemiştik hatırlarsanız. Kapağımızı açıyoruz. Ve kumandasını aldık demirin. Burada aşağı tuşu var gördüğünüz gibi. Şöyle aşağı tuşuna bastım dostlar ve demir aşağıya doğru salmaya başladık. Bu demiri saldığım kadar rüzgar bizi, demirimiz bu tarafta kaldı bu arada. İtilmeye başladık bile çoktan. Rüzgar bizi itecek. Demir tuttuğu zaman da duracağız. Tutmadığı durumda ne yapıyorum? Demiri tekrar geri çekiyorum. Ondan sonra tekrar ileri, tekrar ileriye gidiyorum. Motoru çalıştırıp tekrar demir atıyorum. Bir kere daha deniyorum. Umarım kameraya da yansıyordur. Deniz gerçekten çok temiz duruyor şu an. Evet dostlar, birazcık denizin keyfini çıkarttım. Şimdi kendime ne yapacağım? Önce çay yapacağım. Kendime bu Nurgaz'ı almıştım. Daha önce size göstermiştim. Bunun mavisi var. Mavisi bozuldu. Yaklaşık iki yıl, hatta iki yıldan birazcık daha fazla süre teknede durdu, dayandı. İçine şu şekilde gaz kartuş takıyorsunuz. Kamplara vesaire götürmek için de çok ideal bir şey. Taşınılabilir çantası da var yanında. Gerçekten harika bir alet. Ne yapacağım? Sabah ilk iş şurada maçalarım var. Maça yapacağım kendime. Maça çayı yapacağım gördüğünüz gibi. Size şöyle mutfak aletlerimin olduğu kısmı göstereyim. Şimdi buradan nelere ihtiyacımız var? Öncelikle tavayı kullanacağız. Tavayla yumurta yapacağız.
Ondan sonra şunda muzları yapmayı düşünüyorum. Hatta bunda mı yapsam ya muzları, bunda mı yapsam? Bir tane de tabak alırsak buradan bu iş tamamdır. Evet, mutfağımız hazır dostlar ve mutfağımızın manzarası da bu şekilde. <laughs> Gerçekten efsane. Ve denizde tek başına olmanın verdiği duygu da çok bambaşka bir duygu açıkçası. Evet, maçamızı burada içelim, ondan sonra muzu yapmaya başlıyorum dostlar. Evet, muzumuzu aldık dostlar. Şöyle bir daha yakından göstereyim. Plantain şu şekilde gördüğünüz gibi sert bayağı. Bunu önce bıçakla kabuğunu keseceğiz. Ondan sonra küçük küçük doğramaya başlayacağız. Hadi bakalım.
Evet, şimdi başını kesiyoruz, sonunu kesiyoruz. Kabuğunu şu şekilde. Sonra kabuğunu kesiyoruz. Hı. Evet, şimdi yağımızı koyduk.
Kızmaya başladığı zaman ya içine atacağız, bakalım neler olacak. Ben de heyecanlıyım yani, ilk defa muz kızartıyorum hayatım. Evet, muzlarımızı atmaya başlayalım, bakalım neler olacak. Ya birazcık fazla ısıtmışım ya. Biraz bu kadar fazla. Aynen bu kadar fazla. Bu ne ya? Eyvah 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 eyvah. üç dakika. üç dakika tutalım.
Three minutes. Starting now.
Evet, yaklaşık üç dakika kızartmam gerektiğini söylüyordu YouTube'da yapan arkadaş. Şu anda görüntü şu şekilde dostlar. Evet, kahverengiye dönmüşler. Biraz fazla galiba kızarıyorlar.
Eyvah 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 eyvah.
Evet, şimdi görüntü şu şekilde, hemen elim yanmadan şu şekilde görüntü. Diğerlerini de atacağım. Evet, ikinci partiyi de şu şekilde koydum dostlar. Bunlar biraz sanki fazla pişti gibime geliyor. Kahverengiye <laughs> kaçtı. Kahverengi olmamasına dikkat edin. Altın sarısı olduğunda alın diyordu internette. Ben birazcık fazla tuttum. Neyse bakalım, bunlar da belki şansımız daha yaver gider umuyorum. Daha bunun işlemi bitmedi bu arada. Ama ben merak ettim böyle nasıl olduğunda. Merakımdan yiyorum şu anda. Hala bayağı sert. Evet dostlar, ikinci partiyi almaya başladım. Şimdi iki tanesini çıkarttım. Tam istediğim kıvamda. <laughs> Aradaki farka bakar mısın? Bu neredeyse simsiyah olmuş. Bu bildiğimiz altın rengine dönmüş durumda. Demek ki böyle olması gerekiyor. Bunlar mundar oldu birazcık ama bunları da yiyeceğim sonuçta.
Geri kalanını da alalım oradakilerin. Evet, aradaki farka bakar mısın?
Şimdi ikinci aşamaya geçiyoruz. Bunları ezeceğiz dostlar. O yüzden şunu getirdim. Bununla ezmeyi planlıyorum. Şu an elimde en mantıklı ezecek olarak bu var. Şunun altıyla, bunun altıyla bunları ezeceğiz. Ondan sonra tekrar kızartacağız bir otuz saniye kadar daha.
Harika harika harika. Evet, ezelim. Şöyle.
Evet, Panama, Ekvator videolarından hatırlarsanız bu şekilde ezmiş olarak e, tabağımıza servis ediliyordu muzlar. Şimdi bunları otuz saniye daha kızartıyoruz. Ondan sonra işlemimiz bitiyor. Birazcık soğumaya bıraktıktan sonra tadına bakacağız. Şöyle.
Aman diğerleri de yanmadan. Evet, sonuncuları da şöyle alalım buradan. Muz kızartmalarımız hazır dostlar. Şu şekilde güneş ışığında göstereceğim size. Şahane bir görüntüsü var gördüğünüz gibi. Evet dostlar, yumurtamız da bitti. Şu şekilde kendime masamı kurdum buraya. Proteinli sütümü aldım. Yumurtam önümde. Burada da harika duran muz kızartmalarımız var. Evet, aynen Güney Amerika'da tabağıma getirdikleri muzlara benziyor. Şu anda renk olarak, şekil olarak hiçbir farkı yok onlardan. Gayet başarılı bir iş çıkarttığımı düşünüyorum. Bunlardan bir tanesini alalım, tadına bakalım bakalım. Hmm. Abi şahane ya. Tuz atmadığım için o farkı direkt olarak anladım. Ama tadı gerçekten çok güzel ya. Tadı çok güzel ya. Yani hem bir kızartma tadı var, o yağın kızartmanın tadını da alıyorsun ama aynı zamanda arkadan gelen bir tane muz tadı da var böyle. Tam bizdeki muz gibi değil ama muzu andıran bir tat var yani arkadan gelen. Saçmalayıp tam olarak anlatamıyor olabilirim ama gerçekten tadı çok güzel. Çiftçi bir arkadaş dedi ki Türkiye'de bu muzdan var dedi. Eşeklere yediriliyor Türkiye'de dedi. Biz yemiyoruz dedi. Eşek muzu olarak geçiyormuş. Öyle söyledi. Aynı muz mu onu bilmiyorum ama hani belki, çünkü bir sürü çeşit muz var. Belki muzun başka bir çeşididir o eşeklere verdikleri. Bu plantain değildir. Kızartılarak yedikleri bu plantain değildir. Emin değilim. Ama sert dedi. Sertse muhtemelen yine bu şekilde kızartılıyordur. Benzer bir şeydir herhalde. Normal muzu bile herhalde kızartabilirsin. Bak, normal muzu kızartabilir misin acaba? Evet, bana afiyet olsun. Umarım video izlerken keyif almışsınızdır. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Önümüz hafta yeni bir ülkede yeni bir macerayla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Şimdi tavanı açıyoruz. Aman. Perde hep böyle yapıyor. Ama bunları nasıl alacağım? Oradan bir dakika, hemen elime bir tane çatal.